Öncelikle nım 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 nırırım rım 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 rım.
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in Sihirli Lambası.
Dur dur. Gülmemek için zor tut.
A. Gölgelerin gücü adına.
He-Man.
B. Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Dile benden ne diler? Çok zekiyim.
Ee?
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl Susam Açıl son karar.
Yazık kafana.
Karşıdaki koca kayanın yanına gidince kayaya doğru seslenmiş.
Açıl Susam Açıl.
You really don't know who I am.
Abi ben. Of ya.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl da.
O heyecanlı oldum sanırım.
Hakan sen ne yaptın?
Gözünden yaş geliyor valla.
Oy oy.
Cin
Arkada Elvis var lan.
Kan kan.
Eurovision başındaki cümleyi kurması o kadar iyiymiş ki.
Teşekkür ederim.
Hakan'ın katıldığını biliyordum.
Çok şaşırdım cidden.
Ay!
Hoş geldin abi.
Sevdalanım.
Merhabalar.
Lanet olsun! Hey, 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 hey.
Bir T L verdi ya resmen.
Niye o klibi bir yerlere koyuyorsunuz? Neden? Bir şey söyleyeyim, bunlar çok kötü alışkanlıklar bu arada. Nargile falan içiyormuş. Hele küçük yaşta. Lan bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Ramus'a dedim zannetmesinler onu. Aman Allah'ım.
Karaca. <laughs> Şaka şaka. Ne yapıyor? Şöyle, şöyle bir surat var.
<laughs> Çok tatlı ya.
Şimşek miydi o? Şimşekli. Kaçao!
Yetti vallahi.
Bitpag'ın yayınında ne oluyor öyle? Kendi mi yaptı? Ay. Allah'ım.
Yetti. Yemin ediyorum sen Just Dance yayın sikerim, Just Dance yayını yaparım artık.
Hangisini yapacağım?
Şöyle oldu abi. R P başlamamız yok mu? Var lan. Başlayacağım R P'ye. Serverlarda travesti eksiği var mı? Gidip travesti seslendireceğim.
Kral.
Hayır.
Versin inşallah. Oo. Uçuyor. Hey, sana bir şey soracağım. Eğer bir virüsle karşı karşıyaysan kolonya mı kullanırsın yoksa işkembe çorbası mı? İşkembe. Al bunu al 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 al. Acil tıp sağlık çalışanına yol aç. En sonunda cinnet geçirdi tabi. <laughs> Bakın chat, gördünüz mü? Kırık, çıkık, hatta kurşun yarasını bile iki saniye içerisinde tedavi edebiliyorum. Peki ya kalp yarası? Dun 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 duru du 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 dun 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 duru dun du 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 duru dun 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 dun. Zaga ya, Zaga be.